Evet sevgili dostlar, merhabalar. Rüya yorumcunuz, rüya tabirciniz. Yeni bir rüya ile, rüya yorumu ile yine karşınızdayız. Her zamanki gibi sözümüzün devamını getirmek için her rüyanın sonunda hayırlara vesile olur. Hayır olsun inşallah deriz. Yeni bir rüya yorumu, yeni bir rüya tabiri için sizlerle birlikteyiz. Bugünkü rüyamız rüyada zeytin görmek. Tabi zeytinin çeşitli çeşitlisi var. Yeşili var, siyahı var ama bu komple hepsini birlikte kapsar. Rüyada zeytin görmüş olur anlamı. Rüyada zeytin görmek rüya sahibi için mala, helal rızka, sevince, ilme, hikmete, zevcesine ve ileride amir olacak çocuğuna işaret edermiş. Güzel bir yorum aslında, devamını getireceğiz inşallah. Zeytin yaprağı görmek emniyet edilir. Sağlam bir şeye tutunmaya veya salih kimselere de din insanlarının hayırlarına yorumlanırmış. Evet sevgili dostlar, rüyada zeytin görmek biraz kısa ama İslami yorum tabirlerine göre, en güvenilir kaynaklardan aldığımız bilgilere göre biz de sizlerle rüyada zeytin görmenin tabirini, yorumunu yapmış olduk. Yeni bir rüya tabirinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.